Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size beyaz lahanalı bir salata tarifi vereceğim. İlk önce havuçlarımızı rendeledik. Daha sonra beyaz lahanamı güzelce doğradım. Bütün malzemelerimi tek tek doğradıktan sonra hepsini güzelce karıştırma kabıma alıyorum. Dereotu, maydanoz, hepsini bir karıştırma kabına alıyorum. Bu tarif çok lezzetli. Et yemeklerinin yanına, özellikle bu tavuk kızartmalarının yanına çok lezzetli, çok güzel bir tarif oluyor. Mayonezimi, hardalımı ekliyorum. Mısırımı ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Bir saat kadar bütün malzemeleri alıp bir kabın içine karıştırdıktan sonra bir saat kadar buzdolabında bekletirsek daha güzel bir sonuç alabiliriz. En son zeytinyağı dokunuşu yaparak salatamı buzdolabına alıyorum. Bir saat beklettikten sonra salatam servise hazır. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.